Selamlar, hoş geldiniz. Barış Yayınlarından çok güzel bir türev integral karışımı soruyla karşınızdayım. Soruya düşündüğünüzden farklı bir çözüm yapmaya çalışacağım. O yüzden sonuna kadar izlemenizi, yaptıysanız bile benim çözümümde görmenizi tavsiye ederim açıkçası. Öncelikle şu uyarıyı yapayım. Eğer video hoşunuza giderse, videodan bir fayda sağlarsanız videoya beğeni, yorum ve hype atıp kanala abone olursanız çok sevinirim açıkçası. Uzatmadan hemen sorunun çözümüne geçelim. Bize bir fonksiyon vermiş ve bu fonksiyonun 4 defa türevi alınarak oluşturulan fonksiyonun grafiklerini çizdiğini söylemiş. O zaman bizim burada ilk yapmamız gereken yorum şu aslında. Fonksiyonumuz 3. dereceden olmalı. Neden? Çünkü 3. dereceden bir kere türevini alırsam 2. derece olur. Bir daha türevini alırsam 1. dereceden olur. Bir daha türevini alırsam 0 ve bir daha türevini alırsam 0 olur. 4 defa türevini almış olurum. O zaman ben bunları yerleştirecek olursam buna f türev derim. Buna f türev türev derim. Ondan sonra bunların hangisinin 3. türev, hangisinin 4. türev olduğunu henüz şu an söyleyemem. Şimdi burada aslında ilk dikkat etmem gereken nokta şu. Türev fonksiyonunda birinci türev fonksiyonunun türevinin 0 olduğu nokta gördüğünüz gibi x eksenine paralel çizgilerin çizildiği yerdir. Yani ben aynı doğrultuda yukarıya çıktığımda şuranın 0 olması gerektiğini söyleyebilirim. O yüzden burası x ekseni olmak zorundadır. Şimdi burası eğer x ekseni ise, şimdi devam ediyorum. O zaman x ekseni ise benim şu doğrum ne oldu? 0 doğrusu oldu. O zaman şöyle bir mantık yürütebilir miyim? Bu üçüncü türev olmak zorunda. Şu da dördüncü türev olmak zorunda. Neden diye sorarsanız örnek veriyorum. Üçüncü türev bir sayıysa bu sayının da türevi 0 olur. Öbür türlü 0 olsaydı ikisi de x 0 olacaktı. Aynı grafik olacaktı. O yüzden bu üçüncü türev, bu da dördüncü türev olmak zorunda. Bize birim kareli düzlem olduğunu söylemiş. Üçüncü türevinin 6 olduğunu biliyorum. Üçüncü türevi 6 ise buradan integral alarak ben fonksiyonun normaline gitmeye çalışacağım. F'in üçüncü türevi eşittir 6. O zaman f'in ikinci türevinde integral alarak ne diyebilirim? 6x artı c şeklinde bir fonksiyon olması gerektiğini söyleyebilirim. Burada peki bir bilgi daha var. 1'e f1 noktasının f fonksiyonunun yerel maksimum noktası oldu. Şimdi 1'e f1 noktası yerel maksimum noktasıysa yerel maksimum olması için ne olması gerekiyor? Türevinin 0 olması gerekiyor. Peki maksimum diyor. Yani maksimum veya minimum noktalarında türevinin 0 olduğunu biliyorum. Peki maksimumsa ne olması lazım? Türevinin artandan azalana geçmesi lazım. Neden? Çünkü artanken böyle azalan olursa maksimum olur. Azalanken artan olursa burada minimum olur. O yüzden bak gördüğünüz gibi burada türevin işareti artıyken eksiye geçiyor. Burası maksimum, şu noktada minimum noktasıdır. Eğer 1'e f1 noktası maksimum noktasıysa o zaman ben buranın 1 olduğunu söyleyebilirim. Şimdi devam ediyorum. Eğer burası 1 ise ben türev türev fonksiyonunun 6x artı c olduğunu biliyordum. O zaman 2'nin fonksiyonun bir kökü olması lazım. 2 fonksiyonun bir kökü ise o zaman c dediğim şey eksi 12 olmalı. F türev türev eşittir 6x eksi 12. Tamam.
Bunu da yaptım. O zaman ben f türev türevin 6x eksi 12 olduğunu söylüyorsam şimdi f türeve geçebilirim. F türev dediğim ne olacak? 3x kare eksi 12x artı c olacak. 3x kare eksi 12x artı c. Peki bu c'yi nereden bulabilirim? 1 bunun bir kökü olmak zorunda. 1 bunun bir kökü ise 1 yazdığımda 0 olması için c dediğim değerin 9 olması gerekir. Şimdi devam ediyorum. Bana f1 eksi f0'ı soruyor. İşte sorunun bence en güzel noktası bu. İşte burada f fonksiyonunu bulup uzun uzun f1 eksi f0 da yapabilirsiniz. Ama burada benim yapacağım şey şu. Ben eğer fonksiyonun türevinin sıfırdan 1'e integralini alırsam bu bana f1 eksi f0'ı vermez mi? Çünkü türevle integral birbirini götürür. O zaman fonksiyon türev grafiği bu değil mi? Türev grafiği buysa, bir burasıysa sıfıra doğru şöyle bir gidecek değil mi? Şuraya doğru şöyle gittiğini düşünelim. Şimdi buraya doğru böyle giden bir fonksiyon var ve benim merak ettiğim alan aslında neresi? Sıfırdan 1'e f türev 1'in integrali. Yani şu alan diyebilir miyim? Bu alan. Peki bu alanı integral hesabıyla da bulabilirsin ama benim tavsiye edeceğim o değil. Şu şekilde devam edersek ben buraya 6 uzatırsam şimdi şu tamamen alan, yani bu tüm çizdiğim alanı nasıl hesaplarım? Bir parabol düşünelim. Bu parabolü ben eğer tepe noktasından bu şekilde ayırırsam ikinci dereceden olduğu için alanlar S'e 2S diye paylaşılır. Üçüncü dereceden olsaydı S'e 3S, dördüncü dereceden olsaydı S'e 4S şeklinde paylaşacaktı. O zaman S'e 2S şeklinde paylaşılacaksa ben şu dikdörtgenin alanının, şu çizdiğim dikdörtgenin alanının 3'te 1'i şu tamamen çizdiğim alan diyebilir miyim? Diyebilirim. Yukarıda kaça gittiğini bulmak için de f türevde gider x yerine 0'ı koyarım. 0 koyduğumda gördüğünüz gibi burası 9 geliyor. O zaman burası şu uzunluk 9. Aşağı uzunlukta 3 olduğundan 12 çarpı 2'den bu alan 24 gelir. 24 bölü 3'ten şu çizdiğim tüm alanın 8 olması gerekir. O çizdiğim tüm alan 8 ise ben şurayı bulmak istiyorsam o zaman şurada çizdiğim şu alanı çıkarmam lazım. Onu ben ayrıyeten şurada tekrar çizersem zaten şurası 3 gördüğünüz gibi bu 3'ü çıkaracağım. Ben eğer 5'ten şu küçük alanı çıkarırsam sonucu bulurum. O küçük alanı nasıl bulacağım? O küçük alan da aynı yine parabol mantığı S'e 2S şeklinde paylaşılacak. Peki gördüğünüz gibi şu çizdiğim dikdörtgenin alanı ne? 3. Bu da 3'te 1'i olacağından şu alanda 1 olması gerekir. Ben 5'ten 1'i çıkarırsam cevabın 4 olması gerektiğini bulurum. Gerçekten her noktasında farklı farklı kazanım barındıran, ince ince işlenmesi gereken güzel bir soru çözdüğümü düşünüyorum açıkçası. Umarım faydalı olmuştur. Görüşmek üzere, hoşça kalın.